Evet, selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Videonun amacı aslında sadece bir test, mikrofon testi diyebiliriz. Niye test yapıyoruz? Son zamanlarda birkaç tane yapmış olduğum en son böyle 2-3 video gibi. Ve bunun özellikle şu anda da aynı uygulamayı kullanıyorum bu kaydı yaparken. ScreenRec diye bir application'ım var şimdi benim laptopta. Bayağı benim pratik bir şey yani benim işime bayağı yarıyor. Bu şekilde yapmış olduğum birkaç videoyu ben kanalıma koyduktan sonra bazı izleyicilerden, arkadaşlardan yorumlar aldım. Yorumlar genellikle böyle 4-5 kişiden diyebilirim. Ses kalitesi, yani sesin yeterince duyulmaması, volüm yeterince yüksek değil. Kolay duyamıyorlar, işte sesini yükseltiyorlar, sonuna kadar açıyorlar diyor, veyahut da işte kulaklık takıyor falan, yeterince rahat duyamıyor. Bu durumları bu şekilde bir yorumlar, şikayetler aldığım için tabii düşündüm. Şimdi arkadaşları madem burada bir paylaşım yapıyoruz, bunu doğru dürüst yapalım. Yani burada bu şekilde sıkıntı olmasın. Yani bu her zaman olan bir şey miydi? Zaman zaman gündeme geliyor, gelmekte. Böyle bir sıkıntıyı da tamamen her şekilde yani sıfırlayalım dedim. Böyle bir sorun kalmasın. Dün gittim bir şey aldım. Yeni bir mikrofon aldım. Daha önce bir mikrofonum vardı. Onu devreden çıkartmıştım. Pek memnun kalmamıştım. Ve bunu aldım dün. Hatta kutusunu da şöyle gösterebilirim size. Markası bu. Samson. Samson Satellite. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle bir görüntüsü var. Hatta işte gördüğünüz gibi burada laptopa bağlanabiliyor. Ondan sonra veyahut da bir tablete de bağlanabiliyor bir kayıt yapmak için. Çok pratik, süper pratik bir şey. Hatta direkt olarak şeye de bağlanabiliyor. Yani iPhone'a veya Android smartphone'lara da bağlanabiliyor. Bu şekilde bir video mikrofon aldım. Onu da şöyle bir ufak gösterebilirim hatta yani şöyle. Mikrofon şu şekilde görülüyor. <clears throat> Ve özellikleri, özellikle fiyatı. Yani bu fiyat noktasında 100 dolar fiyatı. İşte vergisiyle beraber bana 107 dolara geldi. 107 küsur dolara geldi. Gayet makul. Hatta bununla ilgili bir sürü tabii ben review'lere baktım. Yani bunun hakkındaki yorumlara, bunun hakkında yapılmış olan videolara falan. Bu fiyat noktasında özellikle müzik kaydı yapanların ben videolarını izledim. Çünkü onlar çok daha spesifik, yani çok çok en küçük ayrıntıya dikkat ediyorlar kayıt kalitesinde. Ve onların da tavsiye ettikleri, beğendikleri bir şey olduğuna tanık oldum. Tabii bu yüksek, yani çok yüksek profesyonel boyutlarda bazı ayrıntılara girmeye yeterli mi? Değil ama bizim için, yani biz YouTube işte podcast tarzı, YouTube streaming tarzı veyahut da bir prezentasyon tarzı şeyler için hayli hayli yeterli olduğunu kani ikna oldum yani. Özellikleri de bakın şöyle. Şurada bir kontrolleri var böyle. Şurada mesela yukarıda gördüğünüz en yukarıda bir ışık var. İşte yeşil ışık. Mesela kayıt yaparken uyarıyor seni. Ses distortion yaratıyorsa kırmızı oluyor, flash ediyor falan.
Ve de mesela bakın şurada bir düğme var. Şuraya dokunduğum zaman beni şimdi duyamayacaksınız. Bu portakal rengine dönecek. Mute olacak. Mesela biraz önce konuşuyordum, duyamadınız. Ağız hareketlerimi görmüşsünüzdür. Bu şekilde. 3 tane seçenek veriyor kişiye. Mesela ben şu anda normalde tek ben konuşuyorsam birebir bu adı neydi? Cardioid, yani bir direction. Sadece ben konuşuyorum. Benim sesimi alıyor. Etraftaki diğer sesleri ekarte ediyor. Eğer karşımda bir kişi varsa bidirectional. Bunlara polar şeyler deniyor. Pickup pattern yani polar ses kaydı deniyor. İki kişiye karşılıklı konuşuyorsa onun seslerini rahat rahat alabiliyor. İkisinin de sesi aynı kalitede alıyor, aynı yükseklikte alıyor. Eğer bir de şey var, omnidirectional var. O da 360 derece. Örneğin bu bir iş toplantısı olabilir. Diyelim bu masanın ortasında bunu bu şekilde bir şey. Mikrofon omnidirectional, her etrafta 5-6 kişi olduğunu düşünün masanın etrafında. Herkesin konuşmasını tek tek aynı yükseklikte, aynı kalitede alabiliyor. Tabii ben bunu şu anda o bir kişilik olana ayarladım. Çünkü sadece ben konuşuyorum. Bunun dışında şurada şöyle enteresan, bu biraz önce göstermiş olduğum şeyin hassasiyetini göstermek için söyleyeceğim. Şu mute düğmesi vardı yani sessiz alma düğmesi. Oraya basmıyorum aslında. Sadece dokunuyorum. Dokunduğum zaman gene işte dokundum, beni duyamadınız o sırada. Dokunmatik yapmışlar. Yani basmalı değil. Neden? Çok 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 hafif bir basma dahi o kadar hassas alıyor ki sesleri, o ses basma sesi dahi audible dedikleri. Örneğin bir özellikle müzik kaydı yaparken veyahut da bir profesyonel bir prezentasyon olabilir. Devreye girmesi hoş değil. O yüzden bunu dokunmatik yapmışlar ki hiçbir şey duyulmuyor o zaman tabii ki. Altında şurada bir volume kontrol düğmesi var. Bunun buraya çünkü şey de bağlanabiliyor. Headset de buna bağlanabiliyor direkt olarak. Bir de burada bir direction monitor diye bir olay var. Monitörde şeyi ölçüyor. Bu recording ile playback arasında bir delay yani bir gecikme söz konusu olabilir. Bu gecikmeler de böyle millisecondlarla falan ölçülüyor aslında ama o bile özellikle çok hassas bir müzik kaydında diyelim istenen, arzu edilen bir şey olmayabilir. Direkt olarak buradan bu kaydı yapan kişi de bunu kontrol edebiliyor. Direkt olarak ses yani bilgisayara gidip gelmek şeklinde olmuyor. Buradan kontrol edildiği zaman direkt olarak mikrofondan geriye feedback veriyor. Kulaklığa feedback veriyor. Bu da bu şekilde. Yani dediğim gibi kısaca arkadaşlar ben bunu bu şekilde bir denemeye karar verdim. Samson markasını. Özellikle de bu markayı ben ilk defa kullanmıyorum. Şöyle ki kullanmıyorum. Şunu şöyle bir önce geri koyalım da.
Biraz da geriye doğru böyle yatırıyorum ki tam açı uygun olsun ben konuşurken diye. Evet. Samson markasını ilk defa kullanmıyorum. Mesela benim daha önce kullanmış olduğum şöyle bir cihazım var. Bakın aynı marka Samson. Samsung marka. Bu özellikle smartphone, telefon kullanarak kayıt yapıldığı zaman telefon sana ağzına yakın olmayabilir. Örneğin cebimde tutuyorum diyelim telefonu. Yürürken kayıt yapıyorum. Veyahut da telefon hatta biraz uzakta. Böyle bile olsa yakan şeyiyle, mikrofonuyla sanki telefon burnunun dibindeymiş gibi, ağzına yakınmış gibi aynı şekilde kayıt yapıyor ve çok memnun kaldım. Ben bunu epey denedim. Yani Samsung hakikaten iddialı bir marka. Bu şekilde bayağı ürünleri var. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Mesela JLab mikrofonu almıştım. JLab mikrofonum var. Aslında JLab de iyi bir marka. Şöyle iyi bir marka. Bu mesela şunlar hep JLab. Bakın şu headsetler var ya, wireless. Hani ben spora falan gittiğim zaman veya da bisikletten gezerken bunu kullanıyorum. Bu da JLab. Süper yani, memnunum ama nedense mikrofonu beni tatmin etmedi. Öyle olduğu için ben de gittim işte bunu aldım. Hatta bunun üzerine bir de şu geçirilebiliyor böyle. Hani şunu biliyorsunuz. Eğer o bir mesela rüzgar falan olur ya. Bir öyle rüzgar durumu falan varsa şöyle şu şekilde bakayım, bir de böyle konuşalım nasıl oluyor. Bu şekilde de bu denenebiliyor. Hatta o kadar hassasiyeti yüksek ki konuşurken bu hani bir nefeslenme şey durumu olur ya insanda. O zaman onu dahi alıyor. Onun dahi engellenmesi, yani distortion yaratmaması, ses kalitesinde bir distortion yaratmaması için bu şekilde bu kullanılabilir. Ama ben burada evde şimdi buna gerek görmediğim için kullanmıyorum. Çıkartıyorum bunu. Ve bu şekilde kullanıyorum. Yani direkt olarak bu foam denen şeyi, cihazı kullanmıyorum. Onu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben dediğim gibi benim özellikle bu kaydı yapmamın nedeni test yapmak dedim. Bilhassa da benim bu daha önce hani bana şikayet yönlendirmiş olan iyi rahat duyamıyoruz, sesi iyi alamıyoruz, buna bir çözüm bulalım şeklinde arkadaşlardan aldık ya. Bu arkadaşlardan ben bilhassa onlardan rica ediyorum. <coughs> Eğer <clears throat> mümkünse, müsaitlerse, şu videoyu da izlemişlerse, fazla da uzun değil, görüyorsunuz işte. Bir bana kısaca videonun altına, yorum kısmına, tamam bu sorun çözülmüştür, çok rahat duyuyoruz, herhangi bir sıkıntımız yok. Telefondan da duyuyorum, tabletten de duyuyorum, laptop'tan da duyuyorum. Belki bunu şeye veriyorsun, televizyona veriyorsun, oradan duyuyorsun. Nereden, hangi platformdan dinliyorsan dinle. Rahat duyabiliyor musun? Eğer öyleyse lütfen bana bir kısaca bildiri ver. Yahut da diyebilirsin ki ya uğraşmışsın, gitmişsin, masraf edip almışsın, kurmuşsun falan, test ediyorsun ama fazla bir fark olmadı maalesef. Onu da söyle açıkça ki yani bilelim hakikaten şurada bu şekilde bir fark yaratabiliyor mu? Özellikle o hani bana gönderilen Yorumlardaki hani rahat duyamıyoruz yorumları vardı ya, o yorumları yollayan arkadaşlar kıyaslayarak o şeye hani bir bana şey yapsınlar. Bilgi kısaca yani tamam oldu bu iş halloldu, dert değil, sıkıntı yok. Yeter bana. Evet arkadaşlar, sağ olun, tekrardan teşekkür ediyorum bu test videomu izlediğiniz için. Önümüzdeki pazar günü 24'ü değil mi önümüzdeki pazar? Evet. 24 Eylül pazar günü Türkiye saati gene akşam 8'de buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.